Merhabalar, Aydın Bahran ben. Bugün bir konudaki fikrimi, tecrübemi paylaşmak istiyorum. Kısaca paylaşmak istiyorum. Zira birçok yöneticinin, insan yöneten, iş yöneten kişinin bu sorunu yaşadığını biliyorum. Ben de dönem dönem bunu yaşamış birisiyim. Bir göreve yeni geldiyseniz ya da yeni yönetici olduysanız, hangi kademede olduğunuzun çok önemi yok. Yani bir takım işleri yönetmek üzere size bir takım işler verildiyse ve siz yönetimin takdirini kazanmak istiyorsanız en kısa sürede ya da bir süredir bu görevi zaten yapıyorsunuz fakat bir türlü yönetimin takdirini kazanamadınız. İşte burada çok pratik, üstünde durmanız gereken bir konuya değinmek istiyorum. Eminim size bu görevi verirlerken kısaca hangi konuların öncelikli olduğunu, sizden tam da öncelikli nelerin beklendiğini illaki ifade etmişlerdir. İşte arkadaşlar, yapmanız gereken bu. Bu konuların dışında dikkatinizi dağıtacak başka konulara girmeden sadece sizden istenilen konuya odaklanmanız son derece isabetli oluyor. Neden bu bu kadar önemli? Çünkü zamanınız kısa. Kısa sürede e, söylenenleri yerine getirmek, istenenleri başarmak ve yönetimin takdirini almak durumundasınız. Başka konulara girerseniz, yani tali, çok da yönetimin ilgilenmediği fakat sizin aslında kişilik olarak ilgilendiğiniz, onların listesinde olmayan ama sizin listenizde olan konulara eğilirseniz önceliğinizi kaybediyorsunuz. Dolayısıyla kendi kişiliğinizden kaynaklı listenizdeki konuları bir süre erteleyin, bir süre ihmal edin. Bakın göreceksiniz, sadece onların istediği konulara bütün zamanınızı ayırıp konsantrasyonunuzu bu konuya verdiğinizde işlerin çok kısa sürede yerine geldiğini, işlerin çok kısa sürede bittiğini ve yukarının da takdirini kısa sürede kazandığınızı göreceksiniz. İşte burada konu şu ki konsantrasyonu bozmadan, dağılmadan, kendi kişiliğinize bağlı öncelikleri bir miktar geride bırakarak sadece sizden üst yönetimin istediği öncelikleri erken şekilde hayata geçirerek sadece onların istediklerine bir dönem yoğun bir şekilde eğilmeniz işleri başarmanızın yolunu çok kısa sürede açacak. İşte bunu bu şekilde yönetebilirseniz bakın göreceksiniz çok kısa sürede üst yönetimle de yani amirlerinizle de ilişkileriniz kısa sürede düzelecek ve üzerinize aldığınız konuyu en kısa sürede başarmış olacaksınız. Basit, yapması kolay fakat çoğu kez ihmal ettiğimiz, özellikle de kendi kişilik özelliklerimizden kaynaklanan işleri diğer işlerin önüne koyduğumuz için yapamadığımız bir konu.